Evet, yani şeyden biraz farklılaşarak tabii. Markanın yaptığından biraz farklılaşarak. Ee, tüketicinin ya da işte takipçinin markayı takip ediyorken gördüğünden farklı bir içeriği görerek, e, ona göstererek farklılaşabilir. Ya şeyi bilmek gerekiyor aslında. Hani insanlar artık e, showroom showroom gezerek araba satın alma kararı vermiyorlar. E, bundan yirmi sene önce bir araç satın alması başına sekiz showroom ziyareti yapılırken bugün ikinin altında showroom ziyareti yapılıyor ve bu azalan showroom ziyaretini tüketici e, internette araştırma yaparak, e, bayilerin ve markaların sosyal medya hesaplarında, e, sitelerinde gezinerek ya da işte forumlarda ya da haber sitelerinde içerikleri okuyarak, YouTube videoları izleyerek artık geçiriyor. E, dolayısıyla bu karar süreci, dijitale kayan karar sürecinde e, bayilerin de markalar ve bağımsız içerik üreticileri kadar e, tüketicilere içerik sunması gerekiyor. Son kullanıcılara içerik sunması gerekiyor. Bunun için de e, o showroom'a gelip de o aracı göremeyen e, müşteriye e, ya da görmek istemeyen ya da öyle bir vakit ayırmak istemeyen müşteriye e, o aracın, o showroom'daki fotoğrafını, o araçla ilgili bir videoyu ama o showroom'da bulunan o aracın e, o araçla e, ilgili bir içerik göstermesi gerekiyor. E, dikkat çekici şey bu, tüketiciler tarafından e, değer gören içerikte genellikle bu oluyor zaten.